A ve B marka ayçiçek yağları sadece aşağıda verilen şişeler içerisinde satılmaktadır. A marka ayçiçek yağı 1,5 litre, B marka ayçiçek yağı 2 litre. Güzel. Bir markette bu ayçiçek yağlarının birer şişelerinin TL cinsinden satış fiyatları birbirine eşit tam sayılardır. Bu marketin 5-10-2020 tarihinde A marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir 252 TL. B marka ayçiçek yağı satışından elde ettiği gelir ise 198 liradır. Bu markette 5-10-2020 tarihinde satılan B marka ayçiçek yağı miktarı A marka ayçiçek yağı miktarından en az kaç litre daha fazladır? Şimdi bu şişelerin satış fiyatı eşit. X TL bu, X TL bu olduğunu düşünelim. Şimdi bunlardan birden fazla çokça sattığımızda A'ların toplam tutarı 252'ye çıkıyor. 252 TL. B'lerin toplam tutarı da 198'e çıkıyor. Şimdi buradaki satış fiyatı olan X, yani eşit olan bu bir tanesinin satış fiyatı 252 ile 198'in ortak böleni olmalı arkadaşlar. O yüzden 252 ile 198'in ortak bölenlerini bir inceleyelim. 252, 198. 2'ye böldüm 126. Burası da 99. 2'ye bölemeyiz. 3'e bölebilir miyiz? 99'u da böleriz. 126'yı da böleriz. Rakamların toplamını incelediğimizde 3'e bölelim. Burası 43. Burası 33. 43 ile 33'ü pardon 43 değil 42. 42 ile 33'ü tekrar 3'e bölebiliriz. Burası 14. Burası 11. 14 ile 11'in ortak böleni kalmadı. Şimdi çizginin sağında çıkan tüm sayılar çarptığımızda biz en büyük ortak böleni EBOB'u elde ederiz. O da 2 çarpı 3 çarpı 3'ten 18'dir. Yani şişelerin eşit olan bu fiyatlarının alabileceği en büyük değer 18 TL'ymiş arkadaşlar. Çünkü hem 252 hem 198'i kalansız bölebilen en büyük sayı 18'miş. Şimdi şişelerin fiyatına 18 TL diyebileceğimiz gibi 18'den başka ortak bölenler de var. Onları da verebiliriz. Nedir onlar? 18'in kendi bölenleri. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. Mesela ben şişelerin bir tanesinin fiyatına 18 lira diyebildiğim gibi 9 lira da diyebilirim. 6 da diyebilirim. Daha küçük değerler de verebilirim. Ancak burada ne olur? Fiyatı küçük tutarsak aynı paraya, yani bu 252 ve 198'e çok fazla elimizde şişe sayısı ortaya çıkar. Şişe sayısının fazla olması miktarı da fazla yapar. Soru da bizden az olmasını istediği için miktar Şişe sayısını az tutacağız. Şişe sayısı da nasıl az olabilir? Fiyat yüksek olduğunda. Yani en büyük değer olan 18'i aldığımızda. Peki 252 liraya ve 198 liraya şişelerin fiyatı birer tanesi 18 liraysa kaç tane satılmıştır? 252 ile 198'i 18'e bölmemiz lazım. Şimdi bölme işlemi yapmamıza gerek yok. Burada arkadaşlar 252 ile 198'i EBOB'unu bulmuştuk ya. Bu yöntemde en alttaki sayılar bize bunu söylüyor. Neyi söylüyor? 18'in kaçar katı olduğunu söylüyor bu sayıların. Yani 198 ve 252'nin 18'in kaçar katı olduğu. Yani biz bu sayıları 18'e bölersek çıkan sonuçlar aslında burada var elimizde. 14 ve 11. O zaman 252 liraya 18 liradan 14 tane satmak gerekir. O zaman bu 1,5 liradan 14 tane satılmıştır diyebiliriz. 198'e de 11 tane. 11 tane olduğu için 11 tane satılmıştır diyebiliriz. Şimdi litreyi miktarı hesaplayalım. 14 çarpı 1,5. 1,5 ile 1 ile 1,5'u ayırarak çarpabiliriz. 14 çarpı 1 14 yapar. 14 çarpı buçuk da 14'ün yarısı 7 litre yapacaktır. Yani 14 tane yarım litre 7 litre yapacağı için 14 artı 7 burası 21 litre olacaktır. Diğeri de 11 çarpı 2 litre, o da 22 litre olacaktır. Soruda bize bunlar arasındaki farkı sormuştu. Yani biri diğerinden en az ne kadar, kaç litre fazladır diye sormuştu. 22 litre 21 litreden ne kadar fazladır? 1 litre fazladır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği arkadaşlar.